Şam'a atanan Mustafa Kemal, ülke sorunlarıyla daha yakından ilgilenebilmek için yakın arkadaşlarını organize ederek Vatan ve Hürriyet adlı bir cemiyet kurmuştur. Bu olay Mustafa Kemal'in 1. Teşkilatçılık, 2. Vatan sevgisi, 3. Dürüstlük, 4. Hızlı karar alabilme özelliklerinden hangileriyle ilişkilendirilebilir? Tekrar parçaya döndüğümüzde Şam'a atanan Mustafa Kemal'in ülke sorunlarıyla ilgilenebilmek için Vatan ve Hürriyet adlı bir cemiyet kurduğunu görmekteyiz. Mustafa Kemal'in bir cemiyet kurmuş olması onun teşkilatçılık özelliğiyle ilişkilidir. Ayrıca ülke sorunlarıyla ilgilenmek için bu cemiyeti kurmuş olması da vatan sevgisi özelliğiyle ilişkilidir. Diğerlerine ulaşamıyoruz. Bu nedenle sorunun doğru cevabı A seçeneğidir.